Maymuna bak ya. Tam bir kıllı maymun.
Yerimde gözün olduğunu bilmiyordum Ertan.
Bizim maymunu izliyordum. Gel gel, korkma hemen öyle.
Merve'yi buraya getirerek büyük risk aldım. Bunun için benden izin istemeliydin.
İzin mi? Ne izni ya?
Burası benim operasyon merkezim Ertan. Sadece Serhat için ayarlanmış bir hücre değil. Sen de Serhat da burada misafirimsiniz. Bunu sakın unutma.
Sen bunu duyuyor musun?
Neyi?
Senden gelen Yusuf Yusuf sesini. Ulan var ya Rusyalı, şu Türkiye'ye ilk geldiğinde nasıl atıp tutuyordun ama değil mi? Yok arkamda Rus mafyası var, yok şurada gücüm var, böyle gücüm var, eroine girerim, kokainden çıkarım. Şimdi bir tane şebekle onun iki tane salak arkadaşından korkar hale geldin.
Benim kimseden korktuğum yok, anlıyor musun? Bu iş gereğinden fazla uzadı Ertan. Onu artık öldüreceğim.
Bana bak, ona dokunursan karşında beni bulursun. Anlaşmamız böyleydi, unutma.
İntikam hırsı senin gözünü karartmış. Ne dediğini, ne yaptığını hiç bilmiyorsun. Sırada kim var buraya, kimi getireceksin? Ha? Topçuoğlu'nu mu?
Bana bak Rusyalı. Sen de benim yaşadıklarımı yaşasaydın anlardın. Onun için beni yargılayarak konuşma, tamam mı? Ben sana parayı ödedim, daha da ödeyeceğim. Bu benim gösterim, karışmayacaksın.
Kız meraktan çatladım. Ay nerede kaldın? Ne oldu? Kızım ne oldu? Anlatsana kızım.
Doğruymuş.
Ay boyu devrilesi vay. Başka bir kadın değil mi?
Hı hı.
Ee? Kız söylesene.
Ne söyleyeyim teyze? Önce Umut'un okuluna gitti. Onunla konuştu biraz. Dedim adamın günahını alıyorum herhalde. Sonra çıktı oradan. Ben takip etmeye devam ettim. Bir apartmanın önünde durdu. Sonra girdi apartmana. Birkaç dakika sonra da bir kadınla dışarı çıktı. Taksiden aradım denemek için. Toplantıdayım diye yalan söyledi. Sonra da bindiler arabaya gittiler işte.
Alçak rezil. 3 günlük karısı burada dururken yediği haltlara bak şerefsizin. Hem de elin gavur karılarıyla.
Belki de eski karısıdır.
Yani önce Umut'la konuştu ya.
Ne fark eder ha? Ne fark eder? Yeni evli bir adamın eski karısından ne işi olur kızım? Diyelim ki görüşmesi icap etti. Önce sana söylemesi gerekir kızım. Bu adam sana yalan söylüyor. Kim bilir nerelere gittiler. Arasana şu herifi.
Arayıp ne diyeceğim ki teyze? Gelsin eve soracağım akşam zaten. Bakalım yalanına devam mı edecek yoksa anlatacak mı?
Hı. Söyleyecek olsa baştan söylerdi eski karımla görüşüp buluşacağım diye. Tabii o kadın eski karısıysa.
Bilmiyorum, belki de beni üzmemek için yalan söylemiştir. Hani eski karısıyla görüşüyor diye kızarım diye. Ya Umut'la ilgili bir şeydir belki.
Ay. Ay kuruttun sen beni, vallahi öldüreceksin sen beni. Kızım, İnşallah dediğin gibidir. İnşallah Umut'la ilgili bir meseledir. Ama öyle bile olsa önce sana söylemesi gerekirdi.
Neredesiniz siz? Hemen konuşmamız lazım.
Senin ne işin var ya burada? He? Ya bak bas git benim sinirimi bozmadan buradan.
Lan sen ne arıyorsun burada? Her şey senin yüzünden oldu. Serhat senin yüzünden öldü. Bak kafana sıktırmadan bas git buradan.
Ya bir durun, bir dinleyin. Serhat yaşıyor. Gözlerimle gördüm.
Ne diyorsun sen ya?
Nasıl ya, bir dakika. Nerede?
Ertan onu hapsetmiş. Ya gözlerimle gördüm diyorum size.
Dur bir dakika dur. Başını anlat bakayım sen şunu.
Ertan geldi. Sana Serhat'ı göstereceğim diye kafama siyah bir çuval geçirdi. Arabaya binip bir yere götürdü. Sonra Serhat'ı gösterdi. Bir odada hapiste.
Allah'ım çok şükür ya.
Allah! Serhat yaşıyor lan. <laughs> Ah be bacım ah, gel buraya gel, korkma gel gel gel.
Allah senden razı olsun ya. Allah senden razı olsun.
Çok sağ olun ama...
Ne ama ne? Bak Merve şimdi kötü bir şey söyleyip bizim hevesimizi kursağımızda bırakma ya. Allah'ın aşkına ya.
Serhat'ın durumu pek iyi değildi.
İşkence etti değil mi o?
Yok öyle fiziksel bir şey değil. Ya sanki aklını kaçırmış gibiydi. Beni tanımadı.
Ya bıraksana Serhat öyle bir haftada kafayı yiyecek adam değil. Boş versene ya.
Ha ya. Ya akıllı ya deli ya. Serhat yaşıyor ya sonunda. O gerisini boş verin. Şimdi dur. Nasıl bir yerde tutuyorlar? Sen onu bir deyiver hele.
Merve. Asıl Ertan seni niye oraya götürdü onu bir söylesene bana.
Aklı sıra intikam almak için. İşte onu o halde göreyim diye.
Ha. Ya tamam. Nasıl bir yerde tutuyor? Sen onu anlat ya.
Dedim ya kafama siyah bir çuval geçirdiği için hiçbir şey görmedim ben. Ama sonra bir bahçeye geldik. Çuvalı araladı. Yüzümü o kadına göstermek için.
O kadın derken?
Katarina kapıda duruyordu. Yanında da o üniformalı adamlar. Ama Ertan'ın beni oraya götürdüğüne kızmış gibiydi.
Oğlum bak bak. Garanti Rusyalı'nın ini burası ha.
Oğlum bir dakika bir dur ya. Merve sen devam etsene.
Sonra sığınak gibi her tarafı kapalı bir yerde çıkardı başımdan çuvalı. Camın arkasından görebildim Serhat'ı. Böyle sorgu odası gibi bir yerdi. Konuşmaya çalıştım Serhat'la. Dönüp bakmadı. Tepki bile vermedi. Sonra yalvardım Ertan onu bırakması için. Tabii dinlemedi. Sonra tekrar o çuvalı başıma geçirdiler ve beni yol kenarında bir yere bıraktılar.
Peki Merve yolda bir şey duyabildin mi? Yani böyle mekanı belirleyebileceğimiz bir ses falan, bir ipucu ne bileyim.
Hayır, yani o sırada aklım Serhat'taydı zaten.
Ya hadi be bacım iyi düşün ya hadi.
Yani Ertan beni Serhat'a götürürken duyduğum ya da hatırladığım bir şey yok. Ama adamlar tekrar geri getirirken beni, yani dönüş yolunda yollarını değiştirmek zorunda kaldılar.
Kolay gelsin. Hayırdır? Yol neden kapalı?
Burada çalışma var. Geriye gidip ilk soldan devam edin. Tepecik kavşağından tekrar ana yola çıkabilirsiniz.
Merve Tepecik Kavşağı dediğinden eminsin değil mi?
Evet, yani geriye döndükten sonra ilk soldan çıkın demişti adam.
Abicim iki tane Tepecik Kavşağı var. Biri Anadolu'da, biri burada.
Al bir de buradan yak.
Peki Merve, köprüden geçtin mi? Hani OGS, EGS var ya onlar böyle blink blink ötüyor ya. Onları duydun mu?
Ya tam hatırlamıyorum ama duymadım galiba.
Ya o zaman bu taraftaki tepecik.
Durun bir dakika, hatırladım. Biz geriye dönüp 5-10 dakika gittikten sonra bir yerde daha durmak zorunda kaldık. Sanırım hemzemin geçit gibi bir şey vardı çünkü trenin geçmesini bekledik.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Süpersin ya. Tren yolu. Abicim bakın. Tepecik Kavşağı'nın 1 kilometre ilerisinde tren yolu var bir tane.
Ha. Serhat'ın yanından tahminen kaç dakikada geldiniz?
Yani kapalı yoldan geri dönmemizde sayarsak aşağı yukarı yarım saat falan.
Yarım saat. Yarım saatse.
Bu bölgede bir yerlerde.
Bayağı büyük alan lan.
Biliyorum dadaylı ama en azından aşağı yukarı bir yer var elimizde, anladın mı?
Ya ne olur kurtarın onu. Çok kötü durumdaydı. Ertan sizinle konuştuğunu söyledi.
Ne?
Yani sizin onu kurtaracağınıza dair hayaller görüyormuş, sizinle konuşuyormuş.
Benim kardeşim ya.
Merve merak etme ya sen. Vallahi gerekirse kapı kapı dolaşacağız, onu bulacağız. Day hadi kalk, çok işimiz var.
Tamam, ben başımın çaresine bakarım, siz gidin.
Yürü depoya.